Anne gel, anne.
İstemiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de kovulmuş bulunuyoruz Özlemciğim.
Kovdular artık, tamam.
Yine bizi kovdular. Evinize gidin diyorlar artık. Onu bunu bırak, annem bizi kovuyor artık. Özlem kadın dayanamıyor bize burada. Böyle yapıyor ki.
Ablam çıldırdı.
Böyle yapıyor.
Ablam çıldırdı.
Burada diyor kimse kalmadı artık diyor. Ne olur diyor lütfen gidelim artık. <laughs>
Ama biz çıkış müziğimizi bekliyorduk, değil mi?
Allah!
Biz bu müziğimizi duymadan, aynen.
Bizi kovmalarını bekliyorduk.
Bu müziğimizi duymadan şuradan şuraya gitmiyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu ruhumuzu besliyor, gönlümüzü besliyor, eğlendiriyor.
Eğlendiriyor.
Sen bugün çok güzel bir söz söyledin. Ben burayı sevmiyorum ama sizi çok seviyorum dedim.
Ama gerçekten
<laughs> Gerçekten. Hakikaten güzel bir eğlence oluyor. Yalnız çok oturuyoruz. Bir dahakine sizi pistlerde görmek istiyorum Özlem Hanım. Araba kullanırken, şuralarda gezerken, bak böyle topluyoruz topluyoruz enerjileri, topluyoruz topluyoruz enerji. Sonra enerjileri şöyle düzeltelim. Atacak yer arıyoruz.
Ama ya kırılırsa o arabalar? Benden.
Hiçbir şey olmaz. Hadi Özlemciğim.
Seninki habire kurtuluyor.
So spät. Anne gel kız gel gel. İki çifte telli oynayalım anne bak. Oh!
Demiyorum bak, şeyim yok.
Yandan. Hoppa.
Allah!
Eğlenmeyenler utansın.
Neyse arkadaşlar, öptüm hepinizi.
Dinleçim gel bir selam ver. Gel. Bak.
Yeter! Ah, yeter!
Ay ter içinde çocuğun Jale.
Olsun.
Kaçtı ama.
Bütün stresini atmış.
Kaçtı.
Anne çok sıkıldım.
Gel buraya. Hoppa.
Nasıl çıkaracağım arabayı?
Hoppa hadi bay bay.
El salla.
Bir tane de abine ver.
Kaçıyor.
Ben bu şarkıdan
Mustafa Kemal.
So spät.
nefret ediyorum.
Mustafa Kemal.
Sade.
Hadi git, o gitti, sen de git.
Hadi gidin.
Selina'cığım gel. Plus.
Mustafa Kemal'e de ver bir tane. Al.
Keine Frage.
Gel.
Evet biz de yine geleceğiz haftaya çarşamba. Sizlerleyiz.
Mustafa Kemal.
Fazla üzülmüyorsunuz.
Aynı saatte
Al. Bizi bekleyin.
Evet. Aynı gün aynı saat biz buradayız.
buradayız. Bu masadayız.
Hiç üzülmeyin.
Bekleyin.
Hiç üzülmeyin. Hiç ağlamayın. Hırıldamayın. İnek gibi kişnemeyin. Yok inek gibi nedir? At ya.
Pardon. Dur sen sus şimdi. At gibi. İnek gibi möğürmeyin.
Hadi gidelim. Ya bunu nereden buldun
Möğürme.
Aa, senin o şey
şimdi?
İnek gibi möğürmeyin lütfen.
nerede? Güneş.
Lütfen rica ediyorum.
Anneciğim.
Alo, senin güneşin nerede? Ben